Merhaba, insanlığın kömür çağını sonlandıran, sürdürülebilir enerjiye yön veren Thomas Newcomen'dan bahsedeceğim. 17. yüzyılın sonlarında yaşamış olan Newcomen, buhar makinelerini geliştiren ilk bilim insanlarından biri olarak sanayi devriminin temel taşlarından birini attı. Thomas Newcomen'in icadı, madenlerden su pompalama işlemini büyük ölçüde kolaylaştırdı ve sanayinin hızla büyümesine öncülük etti. Buhar gücünü etkin kullanarak dünya genelinde sanayileşme sürecini şekillendirdi. Newcomen'in basit ama etkili buhar makinesi mühendislikte devrim yarattı ve enerji üretimini sonsuza dek değiştirdi. Ayrıca buhar makinelerinin tarım, tekstil ve ulaşım gibi birçok alanda kullanılmasını sağladı. Bugün buhar gücü hala birçok enerji santralinde temel bir kaynak olarak kullanılmaktadır ve sürdürülebilir enerjiye geçişin temel taşlarından biri olmaya devam etmektedir. Thomas Newcomen'in katkıları teknolojinin gelişmesine ve insanlığın daha ileri bir geleceğe adım atmasına ışık tutmuştur.